Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Dün sizin için güzel bir üslü sayılar sorusu çözmüştüm. Önceki günde mutlak değer sorusu çözmüştüm. Yani sırayı hiç bozmadan devam etmek istiyorum. Bugün sizin için güzel bir köklü sayılar sorusu seçtim. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar köklü sayılarda toplama çıkarma yaparken kökün derecesinin ve içinin aynı olması gerekir ve baş katsayıları toplayıp çıkaracağız. Yani şöyle düşünün şimdi. A çarpı n'inci dereceden kök içerisinde x olsun. Artı b çarpı n'inci dereceden kök içerisinde x eksi c çarpı n'inci dereceden kök içerisinde x olsun. Arkadaşlar n'inci dereceden kök içerisinde x parantezine alıyormuş gibi düşüneceğiz bunu. Yani a artı b eksi c çarpımında n'inci dereceden kök içerisinde x şeklinde düzenleyebiliyoruz. Köklü sayıların içindeki sayılar birbirinden farklıysa toplama çıkarma yapamazsınız arkadaşlar. Dereceleri birbirinden farklıysa yine toplama çıkarma yapamazsınız. Buna dikkat etmeniz lazım. Bir ikincisi de arkadaşlar kökün dışındaki bir sayıyı kökün içerisine nasıl alıyoruz? A çarpı n'inci dereceden kök içerisinde b. Şimdi arkadaşlar buradaki a kökün içerisinde a üzeri n'miş gibi düşünüyoruz ki kök dışına a olarak çıkmış şeklinde. Yani kökün dışındaki sayıyı içeri alırken kökün derecesini kuvvet olarak alır. Yani eşittir dedik o zaman. N'inci dereceden a üzeri n çarpı b'dir. Bunun tersi de doğrudur. O da arkadaşlar soruda işimize yarayacak. Son olarak da köklü sayıların birbirine eşit olabilmesi için derecelerinin de içindeki sayıların da birbirine eşit olması gerekir. Yani n'inci dereceden kök içerisinde x eşittir n'inci dereceden kök içerisinde y ise arkadaşlar x'in kesinlikle y'ye eşit olması gerekir dedik. Bu kuralları bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya o zaman. M ve N pozitif tam sayılardır. Kök 45 artı kök m eşittir kök n. M küçüktür 60 olduğuna göre m'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş. Öncelikle şuradaki arkadaşlar kök 45'i bir düzenleyelim. 45 ne ile neyin çarpımıdır? 9 ile 5'in çarpımıdır. Onu şöyle belirtebiliriz. 9 dışarıya 3 olarak çıkacak. Yani bunu tekrar düzenleyecek olursam ben 3 kök 5 artı kök m eşittir kök n oldu. Şimdi arkadaşlar burada bilmem gereken net bir şey var, o da şu. Şuradaki kök m dediğim ifadenin içerisinde mutlaka 5 çarpan olmak zorunda. M'in içerisinde mutlaka 5 çarpanı olmak zorunda arkadaşlar. Bu bir. İkincisi bunun yanında kökün dışına çıkabilecek sayılara ihtiyacımız var. Mesela şöyle düşünün. Şimdi 3 kök 5 ile kök 15'i toplama şansım var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü topladığım zaman da kök n gibi bir ifade elde etme şansım yok. O zaman bunu şöyle düşünmem lazım. Hemen şurayı silelim. Kök m dediğim ifade arkadaşlar kök 5 olabilir. Bakın kök m Kök 5 olabilir. Kök m arkadaşlar 2 kök 5 olabilir. Kök m 3 kök 5 olabilir. Çünkü kök 5 ile 3 kök 5'i toplarsanız 4 kök 5 elde edersiniz. 4 kök 5, hatta bir tanesini yapalım şurada. 4 kök 5 neye eşit olacakmış? Kök n'e eşit olacakmış. 4'ü burada kökün içerisine attığınız anda n'i bulabilirsiniz. Zaten n'i sormadığı için, n'i de herhangi bir şekilde kısıtlamadığı için benim n'le işim yok arkadaşlar. Benim işim m'le. Şimdi o zaman hemen şuradan bakıyorum. M buradan 5 gelebilir. M eşittir 5 olabiliyor. Arkadaşlar buradaki 2'yi kökün içerisine atarsam 4 olarak geçecektir. Bu da 4 kere 5 20 olacağından m buradan 20 de gelebilir. Hemen onu da şöyle yazdık. 20 olabilir. 3'ü kökün içerisine attım. 3 kere 3 9 oldu arkadaşlar. 9 kere 5 45. Hemen şöyle oldu. M buradan 45 gelebilir. Eğer arkadaşlar kökem dediğimiz ifade şöyle kökem eşittir 4 kök 5 olursa 4 kökün içerisine 16 olarak girecek. 16 ile 5 çarpınca da kök 80 elde ederim. M o zaman 80 olur. Ama M 60'tan küçük olmak zorundaydı. O zaman arkadaşlar M'in alabileceği sadece 3 tane değer vardır diyebiliriz. Bu 3 tane değerin toplamı da arkadaşlar ne gelecektir? 70 gelecektir diyebiliriz. 5 ile 20'yi topladım. 25, 25 ile de 45 topladım arkadaşlar. 70 elde etmiş oldum. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.